Arkadaşlar bunlar böyle ortanca katta ofise giderler. Evet arkadaşlar ben onların hepsini zaten çoktan koydum. Ah, bitti mi çalışmamız acaba? Bilmem, patrona sor. Tamam. Patron bitsin mi mesaileri? Tamam tamam bitsin. Yiyecek falan ısmarla. Tamam tamam. Şöyle herkese götüreceğim. Evet, isteyenler alsın. İşin başı için sana sandviç ve bir bardak su veriyorum. Buyurun. Ay çok naziksiniz, teşekkürler. Ye bize. Burada var ya, yiyin zıkkımlanın tövbe. Patron verdim. Tam yemeğini yiyenler çıksın. Yemeğini yiyenler çıkabilir. Ay çok şükür. Oh. Ben yedim. Tamam çık. Ah, tamam o zaman ben çıkıyorum. Çocukları almaya. Tamamdır patron, ben o zaman işin önündeyim. Evet, dağılabilirsiniz. Oh çok şükür be. Çok şükür. Dur seninle özel konuşacağım. Sen işin başısın, tamam mı? Tamam tamam patron, anladım. Bitti mi toplantın? Evet bitti bitti. Hadi gel o zaman e, bebeği alalım. Ondan sonra çocukları alırız. Evet geldik, hadi gel. Bebeğe iyi baktınız mı? Evet evet çok eğlendi hatta. Aferin kızıma. Hadi o zaman gidelim. Çocukları almaya. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar bunlar böyle yani orta, büyük ablanın okuluna geliyorlar. Çünkü en son onlar, en çabuk onlar da alır. Evet çocuklar, dağılabilirsiniz. Zil çaldıran Barbie. Dındır işte zil çalar. Tamam hocam. Hiç telefonla oynamadım kanki, çok açım. Gel yemek yiyelim o zaman. Tamam. Gel. Dur paramı alayım. Hı. Telefonunu alacağım mı? Yok ya. Annemle babam arıyor. Bekle. Alo anne. Kızım hadi gel, seni almaya geldik. Çıktın mı? Evet anne, yemek yiyip geliyorum hemen. Tamam kızım çabuk ol. Baban yememiş. Tamam benim babam yemek yememiş. Babam yiyecekmiş. Babam gelir şimdi yanımıza. Evet çocuklar. Hadi biz yemekhaneye gidelim. Ee, annen arabada bekliyor kızım. Yemek yiyelim. Tamam kanki, ben zaten gideceğim. Aç değilim. Tamam kanki. Hadi gelin baba, yemek yiyelim ilk önce bir. Pişt. Baba bak. Beyler. Ne yaptın?
Arkadaşlar az önceki sesten dolayı özür dilerim. Kardeşim var ya. Kardeşim <laughs> Allah halıya tükürmüş. Tamam, her neyse. Bunlar böyle gidiyorlar bu yemekhaneye. Yemekhaneye. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar yeni böyle. Anne babam yemek yemedi. Ee, anne sen yemek yemedin mi? Yok kızım, ben buralarda oturacağım. Hadi gelin o zaman. Anne çocuklar. Çocuklar orada yemek yiyor zaten. Beslenmeleri var. Her neyse. Merhaba. Merhaba, buyurun. Baba ne istersin? Anne sana bir çikolata alacağım. Tamam kızım, tamam. Çikolata ne kadardı? Bir buraya. Şöyle hepsini veriyorum. Tamam mı ben? Şöyle. Oo, yine zenginsiniz. Evet zenginiz. Tamam. Ne alacaktınız? Bir çikolata. Anne al bunu. Bu annemin baba. Annemin telefonu. Ver benim çantamda kalsın. Anne al, bu senin telefonun. Ee, babamla ben o zaman bir menü sandviç mi yesek? Kızım sandviç yiyelim. Paramız yetmez sonra. Tamam, sen köfteli ben balıklı. İçecek olarak ben bunu alacağım baba. Sen de bunu al. Tamam kızım. Pardon, çantamı buraya bırakabilirim. Evet evet. Yok yok, hatta ben bırakmayacağım. Hadi anne oturalım. Hadi bakayım, afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun hepinize. Oh çok güzelmiş tadı. Tamam kardeşim, tamam, niye alıyorsun? Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Ay ben yedim. Bunu çöpe atacağım. Ben doydum. Ay çocuğum, ben de yiyeyim bunu. Oh ben de doydum. Hadi babam çabuk. Tamam kızım, tamam tamam. Hadi çıkabiliriz o zaman, bebek ağlıyor. Tamam tamam, hemen çıkalım. Hemen çocukları alalım öyle. Neyse arkadaşlar. Bunlar böyle ana sınıfa gelirler çocukları almaya. Evet çocuklar. Şey pardon, biz çocukları almaya gelmiştik de. Tamam hemen gönderiyorum. Buyur çantalarınız. Şöyle çantalarını bana verin. Babaları falan da tutar. Tamam. Babası çantalarını tut onların. Hı. Tamam hadi gelin çocuklar. Anne benim kimi? Ablan tutar kızım. Hadi gelin o zaman çıkalım artık. Yediğinize göre yemeklerinizi. Baba benim kimi içinde sakız var mı? Bakarız bakarız. Hadi eve gidelim. Bu kadardı arkadaşlar video. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadardı.